Muhalefetin kullandığı dil Türkiye demokrasisi açısından sorunlu bir dildir. Burada Yassıada zihniyetinin hala kırıntılarını görmek, hatta yer ve vücut bulabilse ortaya çıkacağını gösterecek bir takım ne yazık ki böyle bize ipuçları veren çok talihsiz açıklamalar var. Zaman zaman yapılıyor. Bunlardan tabii biz az önce söyledim ya, Cumhurbaşkanımız toplumun farklı kesimlerine her millete sesleniş konuşmasında çok önemli mesajlar ve müjdeler vererek süreci bu anlamda vatandaşın lehinde yönetiyor diye. Biz açıkçası muhalefetten, ana muhalefet partisinden ve onun genel başkanından sürekli tehdit dilini duyuyoruz. Yani hatta son hakimler böyle yapsın, çabuk şunlar şöyle yapsın, bürokratlara sesleniyorum, bunu böyle yapın, çiftçiler, öğretmenler, böyle bir dil Türkiye siyasetinin bunca kazanımına bir kere en büyük haksızlıktır. Demokrasiye saygısızlıktır. Buradaki özellikle yargı bağımsızlığına müdahaledir. Bütün bunları da ben toplumumuzun çok iyi değerlendirdiğini, özellikle Anadolu irfanına sahip milyonların terazisinin çok hassas olduğunu ve bu hassas terazide bunların hiçbir zaman karşılık bulmadığını biliyorum. Yeni bir dil de şu, önce ben şöyle bir özetledim kendi kendime geçen gün. Önce yapamazsınız dediler. Yani siz bunu yapamazsınız. O ilk zamanlar hedeflerimizi, projelerimizi açıkladığında. Sonra yaptırmayız dediler. Yani yapamazsınız da yaptırmayız arasında bir büyük bir fark var. Yaptırmamak için de ellerinden geleni artlarına koymadılar ama Allah'a hamdolsun milletimizin desteğiyle, Cumhurbaşkanımızın o duruşuyla hepsini yaptık. Daha sonra yaptınız da ne oldu dediler. Yani bu kadar yollar, köprüler, bu sağlık yatırımları, bu eğitim harcamaları, bu sanayi yatırımları, bütün bu yapılanları, havaalanları değersizleştirmek için ne var ki bunda?
Burada da havaalanlarını falan özellikle çok konuşuyorum.
Yani sonuçta bunları yapacaktınız ve yaptınız dediler. Son olarak da biz söylüyoruz ve siz yapıyorsunuz <laughs> diyorlar. Yani bu kısımda çok enteresan gerçekten. Sürekli siyaset böyle her yeni gün yeni taktikler denediğiniz ve kamuoyunu bu şekilde aldatmaya çalıştığınız bir alan değil bence siyaset. Ancak samimiyetle yapabileceğiniz, milletinizin önce gönlünde sonra zihninde yer edinecek sözleri verdiğiniz ve ama onları tuttuğunuz, tutamadığınız noktada da bedelini ödediğiniz bir alan. Dolayısıyla burada popülist davranmak, biz Sayın Cumhurbaşkanımızın siyasetinde asla popülizmi görmedik. Asla bunu bugün şöyle söyleyeyim de yarın da işte böyle söyleyeyim görmedik. Asla algı siyasetini görmedik. Asla sosyal medya fenomeni gibi bir siyaset adamının davranmayacağı şekildeki davranışları görmedik. O yüzden biz yolumuza aynen devam ediyoruz. Bakalım onların daha arayışları ve sonra da çalkantıları uzun süre daha devam edecek gibi görünüyor.
Evet.